Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye yapacağız. Şöyle 3 bardak unum, yarım su bardağı şeker, 2 kaşık yoğurdum, kabartma tozu, 200 gram tereyağı. İçi için şöyle 2 kaşık çay kaşığı tarçın, 2 tane elmamız var. Şöyle unumuzu koyalım. 2 bardak unumuzu koyalım. Yağımızı şöyle alalım. Oda sıcaklığında erimiş yağımız. Bir bardak daha ekliyoruz. Kıvamını alana kadar. 2 kaşık yoğurdumuzu da koyalım. Şekerimizi de koyalım. Bir bardak daha katalım. Hamurumuzu dinlenmeye bırakalım. İç malzemesini hazırlayalım. Şöyle ikiye bölelim. Buzdolabında beklettiğimiz hamurumuzu ikiye böldük.
Evet arkadaşlar, kurabiyemiz pişti. Kurabiyemizin son hali elmalı tarçınlı kurabiye. 180 derecede 15 dakika pişiriyoruz. Ve son hali bu arkadaşlar. Hafif şurada kızarmış zaten. Fırından fırına da değişiyor. Evet arkadaşlar, kurabiyemizin son hali. Şöyle göstereyim size. Elmalı kurabiye. Yapmanızı tavsiye ederim. Tadı da çok güzel oluyor. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.